Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaş tarhanadan çorba nasıl yapılır onu anlatacağım. Bir yemek kaşığı kadar yaş tarhanamız, bir yemek kaşığı kadar salça, biraz da kıyma kullanacağım ben. Evvela başlamadan önce yaş mayamızı birazcık suyla açıyoruz. Açtığımız zaman bu şekilde akıcı bir tarhana elde etmiş olacağız. Gördüğünüz üzere. Tenceremi ocağa koyup, tencere boyutunda bu arkadaşlar verdiğim tarife göre. Tenceremi ocağa alıp tarifime başlıyorum. Evet arkadaşlar, sıvı yağımı tencereye boşaltıyorum. Ardından kıymalarımı atıyorum. Kıymalar kavrulmaya başladığında çorbamızı da yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymamız kavruldu. Salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı biraz piştikten sonra yaş tarhanamızı ilave edeceğiz. Eğer tarhananızın tuzu yoksa bu aşamada tuzunuzu ilave edebilirsiniz. Ama eğer tarhananızın tuzu varsa gerek yok. Tarhananın tuzu yetecektir zaten. Salçam da piştikten sonra yaş tarhanamı ilave ediyorum. Ve bir litreye yakında suyumu ilave ediyorum. Toparlanmaması için şimdi çırpıcıyla çırpacağız.